Bu, uzun bir yolculuğun hikayesi. En sağlam, en güvenli kapılara ulaşma hikayesi. İnanmış insanların hedeflerine yürüme hikayesi. Bu hikaye ARGE ile güçlendirildi, estetik tasarımlarla çeşitlendi. Bu hikaye, Türkiye'nin en büyük çelik kapı fabrikasında, alanında uzman kadro ve dinamik yönetim tarafından yazıldı. iki bin yirmide dünya kötü bir dönem yaşadı belki ama biz attığımız sağlam temeller sayesinde yüzde otuz büyümeyi ve dört kıtada otuz beş ülkeye ihracat yaparak ülkemizi gururlandırmayı başardık.
Sen sıkmazsan ben sıkarım.
Türkiye'nin sağlam dizisine ana sponsor olmaya devam ettik. Hikayemiz büyük, hayallerimiz büyük, yolumuz uzun. Farkındayız. iki bin yirmi birin insanların güven içinde yaşadıkları, en güzel hayatları en sağlam kapılar ardında yaşadıkları iyi bir yıl olması dileğiyle sağlıklı, başarılı, mutlu yıllar. Portal Çelik Kapı. En sağlam kapı.